Can dostlar merhaba. Hüzünlü bir gündeyim. Candan sevdiğim, özümüz, yüreğimiz bir güzel insan sonsuzluğa göçtü. Son yolculuğunda da yer alamadım. Buna da ayrı üzülüyorum. Sabaha kadar da yatamadım. Neriman hala uğurlar olsun. Son yolculuğunda senden tutamadım. Gönlüm seninle gitti kara topraklara. Her zaman o güzel sevgi dolu yüzünle, güzel gönlünle biz öldüğümüz güne kadar bizlerle var olacaksın. Senden doyduk, usanmadık. Hüzünlüyüz. Can dostlar, Hacı Bektaş etkinlikleri geride kaldı ama tartışmalar devam ediyor. Bildiğiniz gibi büyük bir oyun oynanıyor Aleviler, Bektaşiler üzerinde. Yıllar yılı devam eden, sürüp giden bir davadır bu dava. Yeryüzünün her yerinde aynıdır. Öyle inanıyorum, öyle görüyorum, öyle okuyorum. Yani insanlar kendi yüzyıllar, bin yıllar boyunca biriktirdikleri, her şeyden sakındıkları, bugünlere getirip geleceğe emanet etmek istedikleri inançları, kültürleri, felsefeleri, edebiyatları, kendilerine ait, topluluklarına ait ne kadar güzel şey varsa birileri de onu yok etmek isterler. Dünyanın her yerinde de bu vardır. İşte yurdumuzda da bu vardır. Yasaklanan diller vardır, yok edilen kültürler vardır. Anadolu'dur burası, uygarlıklar beşiğidir ama aynı zamanda kan akıtılan, zalimlerin elinden can veren ve hoşgörüsüzlüklerle yok edilen, yok edici bakışlarla örselenen kültürlerin, inançların da yatağıdır aynı zamanda. Biz böyleyizdir işte. Çok güzel konuşuruz ama uygulamalarımız nerede kalır bilmiyorum. Dolayısıyla Alevilik, Bektaşilik bir öğretidir, bir yoldur, kadim bir inançtır. Çok eskilerden gelir ve bundan sonra da var olacaktır. Bizler onu var ettiğimiz müddetçe kitaplarda sadece tarihin sayfalarında kalmaması için de bizler Alevi, Bektaşi ve bu inanca mensup olmasa da bu öğretinin güzelliklerini gören e, de birçok insan var, aydın var. Bunlarla beraber bizler bunu yaşatacağız, yaşatmak zorundayız.
Devlet erki Aleviler üzerine gidiyor. Bin yıllardır bu topraklarda var olan, var olmaya çalışan Alevi Bektaşi öğretisi her yönden kuşatılıyor. Devletin eline geçen inanç sistemi zaten yozlaşmıştır. Devlet inançlara karışmamalıdır. Kültürlere müdahale etmemelidir. Dilleri yönlendirmemelidir. İnsan toplulukları kültürlerini, dillerini, inançlarını özgürce yaşamalılar, yaşatmalılar. Yeter ki ona dokunulmasın, desteği de lazım değil. Gölge etme, başka ihsan istemem senden sözü çok da yerini buluyor. Dolayısıyla bizler dedik ki Alevi Bektaşi kimliğimizle var olalım. Bizler dedik ki devlet dediğimiz aygıt bizi olduğu gibi, olduğumuz gibi kabul etsin. Bizlerin derdi tasası buydu ama herhalde yine sorun bizlerden kaynaklandı. Bizler hak hukuk istedikçe ya da istediğimizi sandıkça devletin de müdahalesini istedik. Devletin de o şefkatli kolları dediğimiz kolların içerisinde kendimizi bulmak istedik. Bir yanılgıydı bizimkisi elbette. Devletle masaya oturanlar sağlam durmalılar, isteklerini, varlıklarını, kimliklerini sağlam ortaya koyup savunabilmeliler. Bizler bunu yapamadık sanırım. otuz kırk yılda Alevi örgütlülüğü bunu gerçekleştiremedi. Bu anlaşılıyor. Dolayısıyla burada da Alevi Bektaşi kurumlarının, Alevilerin bizzat kendilerinin sorumlulukları var. Gör, göründüğün gibi ol, olduğun gibi görün derler. Fakat bizler böyle değiliz. İnancımızın, öğretimizin değerlerini, düsturlarını biz yaşamadık ki bunu da oturduğumuz masalarda rahatlıkla savunabilelim. Anlaşıldı ki bizden kaynaklandı bütün bunlar. Bizlerin zaaflarından kaynaklandı. Alevilikten, Bektaşilikten, bu öğretinin güzelliklerinden asla kaynaklanan bir şey yoktu. Biz doğru yolda eğri yürüdük. Biz çıkarlarımızı ön plana çektik. Bizler e, toplumumuzun gerçek sesi ve sahibi olamadık demek ki. Kurumlar, aydınlar, dedeler, yazarlar. Şimdi kırk parçaya bölündük. E, herkes birbirinden akıllı, herkes kendince haklı. Dolayısıyla birbirini yiyip bitiren bir kitle oluştu. Ben e, buna üzülüyorum. Genç bir insan olarak <clears throat> girdik bu yollara. Hem öğrenelim, kendimizi geliştirelim dedik. Ama maalesef ki e, çalıştığımız kurumlarda aynı güzelliği yakalayamadık, var edemedik. E, özgün bir şeyler yaratmak isteyen, kendi özüyle bir şeyler üretmek isteyen insanlar kurumlardan dışlandılar, ötekileştirildiler.
Ölmeleri de bazıları için lütuf oldu. Yok olmaları da, gitmeleri de sessiz sedasız, mahcup bir şekilde. Biz gerçek dedeleri, pirleri, aydınları kurumlardan kovduk. Dolayısıyla da şu anda bir erkin elindedir bütün Alevi kuruluşları. Birbirinin yanlışlarını, eksiklerini gidermek yerine birbirlerinin eksik ve yanlışlarını tamamlayan, onların üzerine örten bir dayanışma ağı gelişti. Ben buna kast sistemi diyorum maalesef. Aleviler içerisinde de bir kast sistemi oluştu. Kendi çıkarını, kendi varlığını koruyan, önceleyen bir sistem. Hiçbir kurumu, hiçbir kişiyi hedef almıyorum. Dolayısıyla bütün bu yapılardan sonra bizler kan kaybediyoruz. Gençlerimize vereceğimiz şeyler azalıyor. Sevgili dostlar, çok uzatmak istemiyorum. Uzun uzun videolar izlenmiyor. Dertlerimi çok anlattım. Fakat şu anda Ankara'da benim Muaviye yatağı, Mervan yatağı, Muaviye ocağı dediğim bir sistem. Kültür Bakanlığı bünyesinde Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı oluşturuldu. Bugün ülkeyi yıkıma sürükleyen, bugün insanları açlığa sürükleyen, bugün çocukların geleceğinin belirsizlikler içerisinde olmasını sağlayan, demokrasiyi, laikliği, özgürlüğü, bilimsel eğitimi yok eden bugünkü tek adam rejiminin bizlere vereceği bir şey yoktur. İlk önce ülke demokratikleşecek, ülkede eşitlik sağlanacak, barış sağlanacak. Karınlar aç kalmayacak ki buradan bir adalet, güzellik beklensin. Adaletin yok edildiği, hukukun katledildiği bir ülkede Alevilere bir şey gelebilir mi? Dolayısıyla olay siyasidir. Çünkü bugünkü iktidara güvenmiyoruz. Bugünkü iktidarın yaptıkları, eylemleri bundan sonra da bu ülkenin yararına bir şey getirmeyeceğinin göstergesidir. Ve bunların da Aleviler, Bektaşiler adına alacakları kararların sağlıklı olması mümkün değildir. Fakat buna rağmen birçok dede, baba, aydın, kurum temsilcisi bu yapıyla görüştü. Fakat bu yapının tehlikelerini biz yazdıkça, bu yapının olumsuzluklarını gözler önüne serdikçe maalesef bunu duymazlıktan geldiler, görmezlikten geldiler. Onların güdümüne girerek e, koltuk sevdalarını, eksik kimliklerini, kişiliklerini tamamlayacaklarını sandılar. Biz hiçbir şeye düşman değiliz. Biz insan severiz. Yıkıcı değiliz, yapıcıyız ama bizim karşımızda da bizim düşmanlarımız varsa, bizi asimile etmek isteyen, bizi yok etmek isteyen, bizi ezmek isteyen yapılar varsa bunlara da karşı gelmek bizim onurumuzdadır. Onurumuzun, kimliğimizin içindedir. Hakkınızla beraber şerefinizi de kaybetmemek için Haksızlığa karşı direnin diyor ulularımız, Hazreti Aliler ve bizden önce gelmiş bütün ulular bunları söylüyorlar. Bizler Kerbelalardan gerçekten geldik. Kerbela'da zalimin zulmüne boyun eğmedik, haksızlıklara karşı geldik ki nereden, kimden gelirse gelsin. Ulu erenlerimiz bu mücadeleleri verdiler. Bugün bizim Alevi Bektaşi toplumuna düşen sorgulayıcı aklını çalıştırması, her şeyi sorgulayarak, dünyayı sorgulayarak kararlarını almasıdır. Bugün karşımızda A K P, M H P denen despot, otokrat bir yönetim vardır. Tek adam rejimi vardır. Suçsuz insanları hapislere dolduran, zenginleri zengin yapan, zenginlerin, iş insanlarının, büyük kodamanların e, maalesef vermeleri gereken vergiyi bağışlarken halkın iliğini kemiğini sömüren, onu yokluğa, fakirliğe, açlığa mahkum eden bir sistem vardır. Türkiye'nin tüm varlıkları yok edilmişken, satılmışken, ülkemiz büyük tehlikeler içindeyken şimdi bu iktidara bizim güvenmemiz mümkün mü? Mümkün değil. Dolayısıyla da biz ön yargılı değiliz. Biz önümüzü görüyoruz. Türkiye gerçekliğini görüyoruz. Bizim yüreğimiz yangın olduğu için bu eleştirileri yapıyoruz. Keşke her şey iyi olsaydı, biz de bunları söylemeseydik, yazmasaydık. Dolayısıyla Alevi Bektaşi toplumu da eğer Alevi Bektaşi ise tam bin yıldır bu topraklarda, bu kadim topraklarda bu kültürü, bu inancı, bu öğretiyi yaşamış ve yaşatmışlarsa, eşitlikten, adaletten, haktan, hukuktan bahseden bugünkü çağdaş rejimlerin zaten söylediklerini kendi inançları içerisinde var etmişlerse, hakça üretip hakça bölüşmüşlerse, kul kuldan razı olmuşsa, kul hakkı yenilmemişse, özüyle, sözüyle bir düzen kurulmuşsa, sadece Allah, Muhammed Ali değil de Kırkların meclisinde Hak Muhammed Ali birlikteliğiyle yollar yürünmüş, zorluklar aşılmışsa, bugüne de Alevi Bektaşi toplumuna düşen aynı değerlerle birbirine sarılmak, inancını, kültürünü yaşatmaktır. Bir boşluk doğdu, bir kaos doğdu. Dolayısıyla belediyeler, siyasiler, devlet erki Alevi Bektaşilerin içine, kurumların içine çok yoğun girdi. Bizim de gözü açık bazıları, boşlukta olan, bu durumdan yararlanmak isteyen bazı insanlar da hemen bunu kendi menfaatleri için çevir, menfaatlerin yararlarına çevirdiler. Can dostlar, bizler sağduyulu insanlarız. Bugüne kadar az da yetindik. Evet, Aleviler varsıllaştı, şehirleşti, zenginleşti, evi oldu, arabası oldu. Olsun babam olsun da yolunu, inancını inkar etmesin, köklerini inkar etmesin. Dolayısıyla bizim gençlerimiz E, baktığınız zaman Alevi genci belli olur. Pırlanta gibi çocuklardır, gençlerdir, insanlardır. Yüzleri güler. Zengin olsun, fakir olsun ama Alevi ırkçı, sağcı, dinci, yobaz, gerici olamaz. Mayamızda yok. Boşuna zorlamayın, kendinizi de zorlamayın. Yani burjuva da olsanız, Alevi burjuvası gelişmiş olsa da Aleviler aydınlık insanlardır, aydın yüzlü insanlardır. Her zaman da dik gezerler, boyunları dik gezerler. Dolayısıyla böyle A K P, M H P'nin oyunlarına uymaya gerek yok, çıkarlara uymaya gerek yok, bu kadar politikleşmeye gerek yok. Hangi partiden olursa olsun bu kadar partilerin, siyasetin öznesi olmamıza da gerek yok. Biz değerlerimizi yaşatalım, ilkelerimizi yaşatalım, özümüzü yaşatalım. Bizler kurumlarımıza gerçekten sahip çıkalım. Kurumlarımızın şu andaki mevcut yapısını değiştirelim, yok edelim. Burada bir sistem yaratılmış. yirmi beş otuz yıldır gelenler gitmiyor. Hısım, akraba veya belli bir zihniyet, belli bir yörecilikle buralar kuşatılmış durumda. Alevi Bektaşi toplumuna, aydınına, okumuşuna düşen bu sistemi değiştirmek, bunun yerine daha yaşanabilir, daha soluk alınabilir, daha demokratik bir yapının buralarda tekrar inşasına çalışmaktır. Aleviliğin özünde bu vardır, paylaşım vardır, birikim vardır, eleştiri vardır. Eleştiri yapanlar bizim kıvanç kaynağımız olması lazım. Ama en ufak bir eleştiri yapanlar kurumlardan dışlanıyorlar, kurumlarda istenmiyorlar, kötü adam e, olarak görülüyorlar. Deli deniyor hatta bazılarına. Doğru yazana deli deniyor. Bu nasıl bir şeyse bilemiyoruz. Dolayısıyla hiçbir zaman umutsuz olmadım ama karamsarlıklar geldi çöktü. Çünkü bu kadar birikim üzerine, bu kadar sorunlar üzerine biz laf kalabalığından başka bir şey yapmadık. Alevilerin sorunları olduğu gibi ortada duruyor. Ortada duruyor. Cem Vakfı önemli bir kurum, büyük bir kazanım elde etmiş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden Alevilikle ilgili. Şimdi maalesef ki orayı yönetenler, şubeleri, dedeleri bu büyük bir birikimin arkasından gideceği yerde bugünkü mevcut iktidardan medet umuyor. Ya bunu mahkemeye veren sizsiniz babam. Yani mahkemeye kazanan sizsiniz. Mahkemenin gereklerini yerine getirmeyen sizsiniz. Yani bu iktidar zaten yapmış olsaydı bunları mahkemeye vermezdiniz. Verdiğiniz sonuç alamıyorsunuz. Mücadele niye etmiyorsunuz? Yani mücadeleden kaçan, kolaya kaçan, böyle tembel bir toplum olduk hepimiz, yani sadece bir kurumu ve kişileri söylemiyorum. Dolayısıyla e, bizlere düşen, bizim yapmamız gereken Özümüzde, sözümüzde yolumuzu yaşatmak. Devletin bizi asimile etmesine karşı sessiz kalmamak. Onun içimize sızmasına, onun içimize adamlar göndermesine sessiz kalmamak. Siyasilerin de, belediyelerin de, hangi parti olursa olsun hepsinin de bizim üzerimizde bu kadar oyun oynamasına, oyun oynamasa bile bu kadar e, faaliyette bulunmasına izin vermeyelim. Vakıf ve dernekler niye var? Özgün kimlikler, sivil toplum kuruluşları. Ya devlet yapacaksa bizim, biz niye kurulduk? Biz niye varız? kırk yıldır bu mücadeleyi niye verdik? Bir belediyenin veya bugünkü A K P iktidarının bir payandası olacaksak, bir parçası olacaksak, özgürce hareket edemeyeceksek, onların hiç dilim varmıyor ama yani uşaklık mı yapacağız birilerine? Birilerinden para alıyoruz diye, birilerinden yardım alıyoruz diye onların emrine mi gireceğiz? Binlerce ozan gelmiş, yetişmiş bu topraklarda, bu kadim topraklarda. Dolayısıyla çok üzülüyorum. Benim gibi binlerce üzülen, düşünen insan da var. Bazılarının hiç umrunda değil. Hatta milyonlarca insanın umrunda olmayan bir mesele olmaya başlamış. Ama bizim umrumuzda, biz, biz beklentimiz yok. otuz beş yıldır bir şeyim yok işte. Sadece bir inancımız var, bir değerlerimiz var, sevgimiz var, aşkımız var. Ozanların deyişleriyle coşuyoruz, sevgi buluyoruz, muhabbetlerden gıdamızı alıyoruz. Dergahlarımız var diyoruz, Aleviliğimiz var diyoruz. Bundan seviniyoruz, bundan yatıyoruz, bundan kalkıyoruz. Biz bu yapılardan bir şey elde etme sevdasında hiç olmadık zaten. Yine de değiliz, öyle de doğduk, öyle de öleceğiz. Yani bizim makam, mevki, para, sadece gençlerimiz okusun, araştırmalar yapılsın, bilimsel kitaplar çoğalsın, akademimiz kurulsun. Aleviliğin özü kurumlara yansısın. Aleviliğin aydınlığıyla, içindeki değerlerle biz yaşayalım, Alevi olalım. Biz Alevi Bektaşi kimliğimizden uzaklaştıkça, bencilleş, bencilleştikçe maalesef ki kendi köklerimize ihanet eder olduk. İşte dedeyim, babayım, başkanım, yazarım diyenler sabah erken kalkan kendisini bir ünvanda görüyor. Hiçbir hizmet etmeden, bedel ödemeden, çile çekmeden geliyor topluma kendisini dayatıyor. Dayatamayınca, yani o ortamı bulamayınca işte devletten güç almaya çalışıyor. Senin köpeğin olurum diyor.
Ağam senin ayağının köpeği olayım diyor. Gidiyor ona yanaşıyor. E, sen ne dersen ben onu yaparım diyor. Geliyor kurumlarımızı işgal etmeye çalışıyor. Bize akıl vermeye çalışıyor. Ve belediyelerden maaş alıyor. Orayla işbirliği yapıyor. Artık belediye başkanına aşure kazanının başına getiriyor. Aşure kazanını kaynatıyor. Ya yapmayın dedeciğim, yapmayın başkanlar. Siyasi otursun orada. Bu bir şey değil yani. Bu bin yıldır gelen, bedeller ödenerek gelen kaynayan aşuredir. İmam Hüseyin'in aşuresidir bu. Evet, belki o insan da iyi bir insan olabilir ama birine yaptığınız zaman başlıyor. Valilerin masalarına oturmayın. Siyasileri getirip aşure kazanlarını kaynattırmayın. Bu kadar yolumuzu, özümüzü siyasi arenaya çevirmeyin, festivallere çevirmeyin. Bunları biliyorsunuz, bunlar bize yarardan çok zarar getiriyor. Niye bu hainliği yapıyorsunuz? Bu güzel yolumuza bunu niye yapıyorsunuz? Bugünün yol önderi görünenler. Çok üzülüyoruz yani e, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce yazıyoruz ama bizim de gücümüz yetmiyor. Biz de hastalanıyoruz, yaşlanıyoruz, enerjimiz tükeniyor. Yapmayın, bu güzel yola kıymayın beyler. Sonra bununla anılırsınız. Tarihin sayfalarına bununla yazılırsınız. Yine de umutsuz değilim. Sadece sevgiler çoğalsın, güzellikler çoğalsın. Yolumuzun değerleri bütün dünyada bilinsin. Barış güvercinleri uçsun. Gerçekten aslanla ceylanlar dosttur kucağımızda ama bugün siyaset girdikçe işin içine Hacı Bektaş'ın kucağındaki o ceylanı arslana yediriyoruz, parçalattırıyoruz. Kendi ellerimizle. Buna hakkımız yok. Lütfen herkes aklını başına toplasın. Edep erkan diyelim. Yolumuzda menzil alalım. Çok dertlerimiz var. Çok sorunlarımız var. Üç gün üç gece anlatsam bitmez. Saygılar sunuyorum. Muhabbetle kalın.